Ve başladık.
Ve yayın başlıyor sevgili sayın seyirciler, değerli konuklar.
Evet. Bugün bereli program yapıyoruz, değil mi?
Bugün bereliyiz abi.
Tamam. Yaralı değiliz ama bereliyiz.
Bereliyiz arkadaşlar. Bereli program.
Sadece bereliyiz, evet. Ne anlamı var hocam bereli program yapmanın?
Evet.
Hiçbir anlamı yok.
Yok abi ya.
Değişiklik olsun. Peki. Bugün ne tanıtıyoruz? Bereli program yapıyoruz. Garip bir şey tanıtıyoruz.
Bugün çok garip bir şey tanıtıyoruz.
Evet.
Kadri Hocam çok garip bir şeyle geldi bugün.
Tabii.
Ne abi bu?
Ama bir <clears throat> abi bize hep şey diyorlardı. Abuk sabuk viskiler içiyorsunuz falan diye.
Evet abi.
Ya biz de hep onu diyorduk. Türkiye'de bulunan viskileri içmeye çalışıyoruz falan diye. Bugün öyle bir kendimize içelim dedik. Rampur diye bir şey tanıtıyoruz abi. Rampur.
Bir Hint viskisi arkadaşlar.
Evet.
Rampur.
Rampur. Abi Hint çok çok enteresan Hindistan. Hintlerde acayip bir viski kültürü var.
Evet.
Ee, ve şey çok seviyorlar viskiyi. Bu Rampur Hindistan'ın iki tane ana markasından bir tanesi. Bu esas Hindistan'da üretilen ve tüketilen ve e, Royal, hani saray viskisinin devamı olarak kabul edilebilen bir şey.
Öyle mi?
Tabii Royal Whiskey diyorlar Rampur'a.
Oo.
Hindistan'da daha çok tüketiliyor. Yani üst segment daha klaslı viski. Ee, böyle gördüğün gibi bak böyle şişe böyle içinden altın toplu bir şeyler çıkıyor falan.
Çok şey bir şey var abi.
Değişik bir şey tabii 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 tabii.
Bir e, ne diyeyim demeyeyim.
tabii. Bir royal bir şey var yani.
<laughs>
Royal bir şey var.
Evet abi.
Ee, diğeri de Amrut. Amrut da bir ara tanıtırız. Amrut da ama hani Hindistan'da bulunmuyor. Dışarıda genellikle satılıyor.
Hocam sen bunu yeni aldım diyordun. Bakar mısınız arkadaşlar şişeye?
Evet, evet. Ee, yeni aldık maalesef.
Ben de içtim abi, yok.
Ee, gö- gömülesi bir şey olduğunda oradan anlaşılabiliyor.
İşin esprisi bir yana. Gömülesi. Evet, evet.
Rampur. Ee, dediğim gibi çok eski bir şey. Rampur e, daha sonra e, Radico ismini alıyor. Rampur Distilling Company. Zaten Radico da oradan geliyor yani. Radico, Radico başka bir şeyden gelmiyor. Başka bir anlamı yok.
Bu bir single malt değil mi abi?
E, single malt, e, Radico, e, daha doğrusu Rampur Distilling Factory bin dokuz yüz kırk üçte kuruluyor hocam. Çok eski.
Oo.
Acayip eski. E, ve ilk başta diğer alkol üreticilerine e, şey yapıyor. Alkol yapıyor. Saf alkol üretiyor. Extra pure. Ee, uzunca bir süre öyle gidiyor. Sonra işte bu bir aile. Ailenin üç dört tane e, işi var. Onlar her bir çocuğa dağılıyor falan. Ee, bu Rampur Distilling Radico'yu alan kişi, unuttum şimdi ismini. Ee, galiba Ashish. Ee, Radico'yu, Radico'yu alan kişi şey yapıyor e, hocam. Bu e, e, işte bir takım markalar üreteceğim, viski üreteceğim. Daha doğrusu ilk, ilk, ilk tespit ettiği şu, bu çok enteresan bak. Şeyde e, Hindistan'daki içilen viski miktarı bir yıl içerisinde e, İskoçya'da toplam şişelenen miktar, viski miktarından fazla.
Evet. İnanılmaz.
Evet.
Tahmin etmiyorsunuz arkadaşlar.
Acayip bir tüketim var.
İnanılmaz bir e, Hindistan'da viski tüketimi var.
Adam tabii çok acayip iş adamları var. Hatta bir ara dünyanın en zengin iş adamı Hintliydi. Ee, acayip bir potansiyel görüyor orada ve bu Rampur viski, Rampur Radico içerisinde viski üretmeye başlıyor.
Evet.
Ee, bu Hindistan'da enteresan markaları var. sekiz P M diye. Ee, İngiltere'de en çok, şeyde, İskoçya'da en çok, Hindistan'da en çok satılan viski.
sekiz P M
Tahminim kötü bir şey, dışarıda satılmıyor. Yani hani çok şey sekiz P M diye. Ama çok acayip tüketilen bir şey. Bu Rampur da onların premium markası. sekiz P M diye bir viski. Bulursak bir ara içebiliriz diye düşünüyorum.
İçebiliriz. O daha şey.
Ama Hindistan'ın dışında bile satılmıyor diye biliyorum.
Evet, ben şey yani tabii Türkiye'den Amrut'u da tanıtacağız arkadaşlar.
Evet.
Böyle çok bonus bir yayın yaptık.
Evet.
Ben benim bildiğim bir viski değildi mesela.
Evet.
Kadri Kadri bunu bulmuş. Hadi bunu bir deneyelim dedi.
Çok güzel viski.
Ee, güzel viski. Güzel viski tanıtacağız şimdi.
Ve Rampur hocam, Radico e, çok enteresan birkaç tane daha e, fact vereyim onunla ilgili. Radico önce e, Diageo ile e, bir kere bu viski üretimine doksan altıda başlıyorlar.
Evet abi, o.
Yeni.
Öncesini anlat abi. Ne yaptıklarını şirketin.
Yani şey Radico çok eski bir şirket.
Evet.
bin dokuz yüz kırk üçten geliyor ama doksan altıda viski üretiyorlar.
Evet.
iki binli yıllarda Diageo ile elli elli ortaklı bir şey kuruyorlar. Joint venture kuruyorlar. Ondan sonra o joint venture bir viski çıkarıyor. İsmini unuttum şimdi. Ee, çok fazla tutmuyor anladığım kadarıyla. Ee, sonra Diageo kendi e, gitmeye çalışıyor falan. Fakat Rampur daha sonra da şeyle ortaklık kuruyor. E, Suntory ile.
Çok büyük devler abi.
Tabii mesela Hindistan'da şey satıyorlar. Yamazaki satıyorlar.
E, İnanılır gibi değil.
E, Hindistan'da acayip viski tüketimi var. Ben bunu alırken zaten Costco'dan Hintli bir genç bir çift vardı. O çocukla konuştuk. Çocuk bana iki saat şeyi anlattı. Yani işte Rampur, Amrut, başka markalar anlattı falan. Ee, enteresan bir viski kültürü var.
Bu tabii Türkiye'de yok abi. Ama biz Amrut'u ayrı anlatacağız ama e,
Yok abi, yok abi. Biz Ankara viskisiyle başladık. İyi bir adım attık ama maalesef.
evet abi.
İşte bazı noktalarda her şey e, para ve karlılık olmamalı diye düşünüyorum. Yani Ankara viskisi bir Türk Türk viskisi.
Kendine özgü bir isim yaratıyorsun abi.
Öyle devam etmeli. Yani çünkü mesela bu Hint viskileri var. Tayvan viskileri çok meşhur işte. İşte Kavalanlar.
Kavala, Kavala. E dün şey anlatıyordu bize akşam abi yemekte. E, Yunan şey Yunan şeylerini.
Evet.
Krekos'un anlattı. Mesela orada kendine lokal seversin, sevmezsin ama bir kendi üretiminin olması tabii güzel bir şey arkadaşlar ya.
Tabii, tabii, tabii. Aynen, aynen.
Keşke Ankara viskisi iyi kötü devam etseydi.
Keşke devam ettirseydik o markayı, evet.
Evet abi, bence de yani. Çünkü olur tabii abi, bu deneyim öğreniyorsun yani şey yapıyorsun, feedback alıyorsun diye değişik bir şeylerini çıkarıyorsun, üst ürünlerini çıkarıyorsun.
Zamanla da iyi olurdu bence yani. Evet. Tabii. Evet.
Bizim e, eleştirdiğimiz çoğu bazı viskilerinde çok premium şeyleri var abi. High-end şeyleri var yani.
Tabii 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 tabii. Tabii.
E,
Yani işte insanlar kızabilir ya viskinin kültürü mü olur bilmem ne mi falan diye ama var abi yani.
olmaz mı abi, deli misin? Oh, Deniz Derya abi viski olayı.
Tabii. Ve hani Türkiye'de insanlar işte Ne bileyim çok gerçekten çok e, ucuz satılan viskiler de var Türkiye'de. Ya Ankara viskisi niye olma olmadı yani?
Tabii abi, aynen öyle. Yok yani viski abi bildik, işin içine girdikçe hiçbir şey bilmediğini anlıyorsun. Bu herhangi bir konuda da böyle arkadaşlar.
Tabii tabii.
Yani bir şeyi bilmeden e, onu şey yapmak, e, aşağı çekmek çok kolay ama bir işin içine derin girdiğiniz zaman aslında şeyi çok daha fazla saygı gösteriyorsunuz yani oradaki e, bilgiyi.
Evet. Tabii.
Girmeden bilmiyorsun abi. Neyi bilmediğini bilmiyorsun derler ya.
Aynen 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 aynen. Aynen.
Ee,
Unknown unknown diye bir şeyleri vardır onun. Bilinmeyen bilinmeyenler.
evet abi, aynen öyle.
Evet abi.
Peki.
Bu arada çok felsefe konuşuyoruz. Niye felsefe konuşuyoruz ya?
Abi.
Bilmiyorum. Yaşlanıyoruz ondan mı acaba?
Yok be abi. Normalde de çok konuşuyoruz da yayınlarda yayınlarda şey yapmaya çalışıyoruz genelde.
Ha. Aa, evet doğru.
Yani büyük...
Evet, evet. Ama bu bu evet. Yani e, güzel double cask e, denen bir şeyi, versiyonu.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu
E, altmış dolar civarında bir şeydi ben aldığımda.
ucuz değil abi.
Tax dahil ucuz değil ama çok pahalı da değil.
Evet.
Hani o aradaki şeylerden bir tanesi. Ama
Abi dün sen bana bunu içirdin.
güzel viski. Görüldüğü üzerine güzel viski yani.
Evet abi. Görüldü. Abi viskiyi kıyafetini çıkart.
Ya bunu bizim e, eşlerimiz falan da çok sevdi yani. Yumuşak böyle Macallan stili falan bir şey.
Evet, güzel. Koku da direkt arkadaşlar buruna gelen, dün hatta dün nasıl abi güldük yani ne ne şey yapıyorsun diye direkt dün söylediğimi söyleyeyim, bilmediğim viski ilk ilk burnuma gelen arkadaşlar benim kuru üzüm.
Evet. Müthiş.
Kuru üzüm, esmer şeker.
Hı hı. Ve mayşe.
O, ondan sonra evet abi mayşe, ondan sonra
Mayşe. Ben şeyde e, Nevşehir Rakı Fabrikası'nda bayağı zaman geçirdim.
sen şey abi o yüzden senin orada tabii tabii.
Aa, abi her yer mayşe kokardı yani. Mayşe denen şey de işte sour mash denen bu üzüm, kuru üzümün alıp sulandırılıp ondan böyle gerçekten düşük kalite bir şarap yapılıyor. Böyle o köpürür möpürür mayalanır falan böyle. Onun karakteristik bir kokusu var. Aynen öyle kokuyor yani.
Abi benim şimdi konu dağılmasın da benim çok yakın Amerika'dan ben ilk bir Türkiye'ye döndüğüm kısa bir dönem vardı. O dönemde e, İzmir'e yerleşen birkaç arkadaşım Tuborg'da çalışıyordu.
Oo.
Yaşar Holding'de. E, bir gün ziyaret et, ettim onları. O o biraların şey olmamış halleri abi.
Hmm.
Ondan sonra. Yani şimdi aklıma o geldi sana şu fabrikada çalışırken kulağı çınlasın o İzmir'deki arkadaşlarımın e, şey.
Doğru. Ha. Biz de şeyin kulağını çınlatalım yani o zaman. Göksen'in Tümer, Mustafa Selçuk, e, Nevşehir Rakı Fabrikası'nda arkadaşlarımız. Hala görüşüyoruz Türkiye'ye gidince.
Benim de benim de o İzmir grubundan arkadaşlarım. Bir tane sen biliyorsun Fırat. Fırat kulağın çınlasın kardeşim.
Hmm.
Fırat Amerika'da.
Evet.
Ama şey Galip ve Koray vardı. Onlar e, Galip Türkiye'de, Koray Koray da şeyde Kuzey Amerika'da.
Evet, evet, evet.
E, şey olalım bir analım arkadaşlarımızı.
Mayşe kokusu deyince aklıma geliyor direkt.
Abi anı biriktirmek çok önemli bir şey ya. İşin yine şeyine girmeyelim felsefesine de. Yani bu şeyleri yani önemli olan içmek şey değil de böyle şey.
Anı biriktir, anı biriktirmek abi.
Tabii ya, içki,
Anı biriktiriyorsun ya. E, dünyada biriktirebileceğiniz en büyük şey bu. Yani anı biriktirmek.
evet aynen. E, içki daha önceki yayınlarımızda da söyledik. Yani bir sosyal içicilik var. Yani ya sapıtık iyi, evet.
Bir de sapıtık içicilik var abi.
Ya hepimiz insanız hocam. Şimdi yani herkesin belli şeyleri var. Yani herkes ne kadar çok sosyalim diyen bilmem ne yapan insan olsa da böyle işte bir kadeh içki içtiğinde insanlar daha rahat sohbet etmeye başlıyor.
Tabii abi tabii.
Daha böyle gevşiyor, şey yapıyor.
Aynen öyle.
O günün stresini atıyorsun falan. O yüzden hani sosyal içicilik o noktada bırakabiliyorsan bence önemli bir şey.
Tabii tabii. Aynen öyle abi. Her şeyin her şeyde olduğu gibi bunun da sınırını bilmek lazım. Peki hocam.
İçelim mi? Fazla çene yaptık. Evet. Çok keskin mayşe.
Evet abi.
Mayşe zaten kuru üzümden yapılıyor.
Evet abi ben ben
O koku geliyor. Sanki Nevşehir Rakı Fabrikası'nın koridorlarında dolaşıyorum. Aynen öyle. Kulakların çınlasın Mustafa ve Göksen'in tekrar.
abi çok güzel ya. Bunu iyi bulmuşsun abi. Bu hakikaten çok güzel abi.
Çok güzel, çok rahat içiliyor. Çok kaliteli bir alkol tadı geliyor. Ama hocam şey çok şey, daha önce tattığımız viskilerde mesela böyle burada böyle kalıyordu alkol yarım saat.
Kalmıyor abi. Bende kalmıyor.
Fırt diye gidiyor. Bu içtikten sonra bir iki, bir iki saniye sonra şey yani hiç içmemişsin gibi falan böyle.
Biti, bitişi çok kısa. Evet abi. Bitişi kısa. Dünkü, yani ilk defa dün içtim. Dün akşam içtim arkadaşlar. O zaman söylediğim gibi.
Ama müthiş.
Öncelikle burunda verdiği işte e, kuru üzüm, mayşe ve şey e, esmer şeker diyorum.
Müthiş.
Ben, en azından e, bende. Tatta da aynısını veriyor. Bitişi çok temiz. Aftertaste sonrası yok.
Yok.
Ee, ben abi mesela Hint viskilerini severim. Yani Amrut'u severim dediğim Amrut dışında çok fazla bir şey içmemiştim ama hakikaten yani Türkiye'de muhtemelen yoktur.
Hı?
Bir araştırmak lazım. Rampur gerçekten güzel viskiymiş abi.
Güzel, evet. Evet.
Tebrik ediyorum hocam seni gidip şeyden bunu bir yerlerden bulup çıkardığın için.
Evet. O, o- onu da Türkiye'de de bakmıştık yani bir viski, Hindistan'dan viski ithal etmek için bilmem ne rejimi mi bir şeymiş falan öyle bir şey.
Evet. Yani mesela Türkiye'de ama yazan arkadaşlarımızdan şeyi çok meraklı arkadaşlarımız var. Kavalan ve Amrut yazan mesela ne bileyim abi mesela bu çekiliş yaptığımız zaman hani Amrut bulunuyor mesela.
Hı?
Bu Rampur tek çeşit miydi abi? Bunun şeyi var mı mesela ne bileyim daha premium şeyleri muhtemelen vardır.
Abi sen de Rampur Double Cask buldun, başka çeşidini arıyorsun yani.
<laughs> Evet hocam, evet hocam anladım ben.
Bilmiyorum ne diyeyim yani. <laughs> Anladın sen onu.
Anladım ben. Anladım ben onu.
Ee, e, şey yok, e, bir tek bu vardı Costco'da.
<laughs>
Bu arada Costco e, buradaki böyle bu met- daha önce bahsetmiştik Metro Market tadında bir yer.
Metro Market gibi. Evet. Evet.
Aynı tatta zaten. Böyle e, üyelik müyelik falan var.
Ama heriflerin viski şeyi acayip ya.
Ve arkadaşlar şey çok farklı. Mesela Kadri ile bizim aramızda yaklaşık bir on kilometre mesafe var evlerimizin arasında. Şansa ikimize de yakın Costco var ve nereye gittiğiniz zaman oradaki selection'lar aynı değil.
Evet.
O da orada oturan insan popülasyonuna göre bir seçenek sunuyorlar.
Evet, evet.
İnanılmaz güzel çalışıyor.
Peki abi Redmond'da en çok hangi ülkeden insanlar oturuyor? Hindistan.
Evet abi.
Aa, acayip bir viski kültürü var.
Evet abi. O yüzden sizin viskiler buradaki bizim bizde abi yok ki doğru düzgün bir şey.
İnanılmaz.
Ben sana arıyorum ya abi, sen diyorsun mesela şey var.
Evet.
Gidiyorum yok abi burada. Hani Yamazaki buldun abi sen Costco'da ya.
O yüzden tabii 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 tabii. Tufan'la bulduk işte. Daha gittik bir, bir saçma sapan bir yere gidip satın aldık falan.
Evet yani. Bana da almıştınız yani tabii.
Tabii tabii. Abi çok.
Biz, bizde yoktu. Bizde şey vardı abi. Fireball. Şeyli, cinnamon'lı.
<laughs> Rampur belki hala vardır yani gidip bir şey daha kapıp akşam gömebiliriz.
Tarçınlı viski. Rampur. Sen bir şey mi aldın abi bundan?
Bir şey aldım.
O zaten abi onun şeyini okuduk yani.
Evet evet. Evet yani o yüzden şaşırmıyorum. Yani şeyde Hindistan'da içilen viski miktarı İskoçya'da şişelenen viskiden daha fazla.
Evet evet.
Ee, çok acayip bir kültür var.
Yani şey ben şeyden anlıyorsun abi onu.
Kültür var. Ben hiç böyle hiç içip sapıtan Hintli de görmedim şimdiye kadar. Hani hiç bilmiyorum.
Abi ben dışarıda içen Hintli görmedim. Belki evde sapıtıyorlardır abi. Sen bilmiyorsun ki evde ne yapıyor.
Yok abi sapık adamlar değil ya. Çok şey insanlar.
Düzgün adamlar.
Düzgün insanlar.
Evde de mi sapıtmıyorlardır?
Bence sapıtmıyorlardır abi.
Peki.
Bizim gibi değiller yani. Kesin. Çok insancıl insanlar ya.
Zorladım Kadri hocamı ama bir şey çıkmadı arkadaşlar.
İnsan, insan, insan gibi insanlar yani. Çok e, Hint, Hintli arkadaşım var.
Bizim gibi değiller derken.
Çok e, yumuşak, çok şey insanlar.
Evet evet. Evet çok benim de öyle, aynen öyle.
Evet yani
Rampur'u tavsiye ediyoruz.
kültür.
Ee, bilmiyorum hani bulunuyor mu? Çekilişte hani e, diğer kategorisine koyduğumuz viskiler arasında seve seve bunu katabiliriz.
Evet evet.
Abi bundan sonra bir de biz seninle şey yapalım. Ee, Amrut yapalım.
Amrut.
Çünkü onu soran Kavalan yapalım.
Amrut, Kavalan, Mavalan. Kavalan var galiba. O da yok Türkiye'de. Kavalan da Tayvan.
Var Kavalan var abi. Kavalan Türkiye'de var abi.
Kavalan var mı?
Yazan arkadaşlarımız çok oldu.
Kavalan Tayvan değil mi?
Tabii.
Amrut olabilir Türkiye'de bak.
Amrut da var, işte Kavalan da var abi. Ee, bizde yok. Yani bende yok mesela evde Kavalan ama onları alırız.
Kavalan. Kavalan güzeldi. Kavalan Hakan'da mı içmiştik? Hakan'da içmiştik galiba.
İlk ben Hakan'da içmiştik.
Bir şişeyi öldürmüştük.
Sonra sonra bana Tufan hediye etti abi Kavalan bir sefer.
Kavalan güzel. Hmm.
Tabii çok kısa şey abi, kısa ömürlü oluyorlar.
O da öldü. Kısa ömürlü oluyor. Viskinin en büyük problemi o. Kısa ömürlü oluyor.
Kısa ömürlü özellikle. <laughs>
Ve ömrü viskinin e, lezzetiyle doğru ters orantılı. Ne kadar iyi viski ise o kadar kısa ömürlü oluyor.
Abi geçen gün trende viski içtim ya.
Aa. O senin ne vardı ya? Stoneham, Stonehenge mi? Stonehammer mı?
Stonehammer.
Stonehammer. O bitmedi bir türlü.
Bitti bitti bitirdim abi.
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Abi rezil bir şeydi o ya.
Evet abi o.
Bak o da o altmış dolar mıydı yetmiş dolar mıydı öyle bir şeydi.
Yok be abi.
Değil miydi?
on beş dolar mı neydi o?
Aa,
Şeydi yani biz onları tanıttık.
Abi bedava olsa içilmez, öyle diyeyim.
Tabii tabii o kötüydü abi. O kendi, ama senin o dediğin Gentleman's Kentucky miydi neydi?
Oo.
Abi Kentucky dediğin yerden seksen bin tane viski çıkıyor hocam. Yani oradan iyisi de var, kötüsü de var.
Doğru.
Evinin arkasında abi yapıp şey de yapıyor olabilir.
Evet. İşte kötülük, kötülüğün sınırı ne olabilir onu merak ediyorum viskinin. Yani ne kadar kötü olabilir viski?
<laughs> Hocam.
Gerçi Chivas Mivas falan içtik yani. Kötü, ne kadar kötü olabileceğini üç aşağı beş yukarı biliyoruz.
Abi ona çok büyük tepki aldık tabii de. Yani biz Chivas'ı, yani bizim Chivas'ın kötülüğü şey.
<laughs> Bir şey.
Ne abi o?
Bir şey çıngırdı.
Dışarıdan mı geliyor?
Yok.
Dışarıdan geliyor. Chivas'ın kötülüğü şey abi bu yani o Chivas level'ında tabii yine Chivas belli bir degree'de de çok kötü viskiler var abi Chivas.
Hmm. Var. Böyle King George, King Robert falan gibi böyle
Ya mesela gö- bir arkadaş göndermiş abi bu viski ne diye abi.
berbat şeyler var.
Viskide şey yok abi, brand yok. Üstünde şey yazıyor, premium viski yazıyor abi.
Aa.
Yani her bir şey olabilir abi içine.
İçinde Allah bilir ne vardır ha.
Hocam kaç dakika kronometre açmadım galiba bu sefer.
Açtım çok, on altı dakika.
Oo, iyi olmuş on altı dakika.
Ama güzel, evet.
Rampur güzel.
Ama dediğim gibi tek esprisi şey ya, çok enteresan bir şey. Yani e, alkol alkoldür diyebilirsiniz ama abi içince böyle hiç kalmıyor burada ya.
Değil abi, alkol alkol.
Çok enteresan.
Yok yok güzel.
Tadı çok güzel. Acaba o yüzden mi çok böyle rahat gidiyor?
Hocam sen bu altmış doların herhalde on dolarını bu şeyine verdin bunun.
Torbaya verdim.
Torbaya şeyine kıyafetine baksana abi çın çınlar.
Evet.
Şeyler.
Meğerse onlar altın falanmış yani. altmış doları vereni zengin ediyorlarmış falan.
Ne bileyim abi altın gibi durmuyor hocam.
Çünkü Royal Whiskey abi. Royal Whiskey oldu mu o altın olmadan olur mu? Aptal top yani.
Tabii tabii top.
Altın olmalı. Royal. Başka türlü nasıl Royal olacak?
Royal toplar hocam.
Sarayda içilen viskiymiş. Yani el alemin sarayında viski içiriyor.
Evet yok güzel.
Bizde ejder meyveli smoothie içiriyor. Neyse. Yine dayanamadım.
<laughs> Ben kapatıyorum abi.
<laughs> Sen kapat. Kötüye gidiyor bu iş.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz tekrar.
Rampur tanıttık. Ee, bin dokuz yüz kırk üçten kalma. Müthiş viski. doksan altıda ilk markalarını çıkarıyorlar. Ee, ve unutmamanız gereken bir tek şey var. O da Hindistan'daki viski kültürü.
Evet, evet.
Yani tek şey akılda kal- kalsın. O da Hindistan'da bir yılda tüketilen viski miktarı İskoçya'da bir yılda şişelenen viski miktarından daha fazla.
Acayip bir data abi bu.
Evet.
Acayip bir data. Yani.
Bu öğrenmiş olduk bak.
Peki abi ben bu yayını kapatıyorum.
Çalışıyoruz.
Çalışıyoruz abi.
Boş oturmuyoruz yani.
<laughs>
Çalışıyoruz. Böyle gelip burada egelek gügelek laf ebeliği yapmıyoruz yani.
İçmiyoruz.
Çalışıyoruz.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Çok sağ olun destekleriniz için.
Ee, Rampur isterseniz birinci abone için bize mesaj atın. Ee, herkes birer abone getirsin.
Evet abi şu bini geçelim artık ya arkadaşlar Allah aşkına ya.
Bini geçtiğimizde o herkesin getirdiği abone getirenler arasında çekiliş yapacağız.
Valla bir şey yapacağız ama arkadaşlar çok ayıp ya.
Evet.
Bin, bin nedir yani?
Biz, biz, biz sonra anlatacağız onu yani.
Evet abi. Bin nedir ya?
Evet. Evet.
Tamam hocam çok mavra yaptık yine. Hadi ben kapattım.
Kapat abi.
Kapatasım da yok ama kapatayım hadi.
Ya yine oraya gidip oradan kapatıyoruz yani. Ama denedik arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Saatten açıp kapamayı denedik. Olmuyor yani.
Bir saatten.
Teknoloji bize uymuyor.
Hocam uzun bir çubuk alacağım.
Ee, evet.
Kapattım.
Eyvallah.